Bitches.
Her her herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir seriye başlayacağız arkadaşlar. Aslında e, hatırlarsınız aksiyon kitabında bir tane serimiz var, Survival serimiz. Ama ben burada tek tek seriye başlamak istiyorum. Ee, arkadaşlar yepyeni serimiz. Bu arada skinimiz neden gözükmüyor hiç e, bilmiyorum yani. bir sekiz dokuz Optifine'ı kurmuştum, size söylemek için hatırlamıyorum. Sonunda istediğiniz şey Optifine oyna dediğiniz şeydi. Ee, evet, şu an kafa gitmiş büyük ihtimalle burada. Oo, aşağı düşmek yok koyuncuk. Koyuncuk. Dedim ben sana. Yemek olarak bunu da alayım. Dur. Yolu var da. Heh, çıktık. Kendimize yolda yaptık. Şimdi ooo cennet burası, cennet. Evet arkadaşlar, hala daha virüs var bende. Onun için sizden çok özür diliyorum. Burada inek cennetinde oyalanalım. Nereye gitti? Nereye kaçıyorsun? Nereye? Nereye? Ha? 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 Bak bana artistlik çekme. İnekçik. Bana artistlik çekemezsin. Nereye kaçıyorsun lan? Amma kaçtı. Arkadaşlar ben buradaki inekleri toplayayım. Ee, ondan sonra burada bayağı bir inek var. Ee, arkadaşlar ondan sonra e, videoyu tekrar devam ettiririm. Şimdi izlemenizde bir dakika. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi size ee, şöyle güzel bir ilerleme yapabiliriz. Yani bir yarım saat uğraştım. Bayağı bir yirmi tane inek falan kestik herhalde. Evet, tahminimce hala da e, şey alıyorum gördüğünüz gibi. Bu arada F P S kaç aldığımızı merak etmişsiniz. altmış iki F P S aldım. Evet. Bir ağaç kestik. Odun Bak envanter alma kazandık. Burada arkadaşlar yirmi sekiz liraya bir tane klavye buldum. Çok çok iyi oyun klavyesi. Cidden almayı onu düşünüyorum. Aslında e, Razer Chroma klavyesi de var biliyorsunuz ki. Onu da almayı düşünüyorum değil. E, tabii sizin desteğiniz de. Almak derken aslında hediye olarak gelecek de. Hadi aksiyon kitabında gelecek. Neyse ben onları sonra size anlatırım. Evet. En yakın baltacıdan balta alalım. Hemen ee, şu şekilde bir crafting table yaptık. Ee, book yapalım. Evet. Hala da var. Bir tane tahta balta. Bir tane tahta kazma. Bir tane tahta kılıç yapalım. Şimdi, şimdi şöyle şöyle. Şunu şöyle. Şunu şöyle, şunu şöyle, şunu şöyle. Şunu şöyle, şöyle. Aralara atalım. Şimdi daha hızlı ağaçlarımızı kazabileceğiz arkadaşlar. Bu videoyu olabildiğince kadar kısa tutmaya çalışacağım. Ee, hızlı yüklenmesi için. Evet, burada normal bir ağaç bulduk çok şükür. Normal ağacımızı keselim en azından. Yine geldi bir şeyler arkadaşlar. Çok özür diliyorum. Ee, çok böyle bir seri istiyordunuz. Zırh vardı ama varken de yapmak istedim. Ee, bu arada sesim kötü geliyorsa özür diliyorum. Olabildiğince kadar bastırmaya çalışıyorum. Çünkü e, tam daha virüs olduğu için ayarlar tam değil. Domuz. Çok güzel oldu. Hop, nereye nereye? Evet, çok bereketli yerlere gelmişiz arkadaşlar. Biz İnek de var, domuz da var. Evet, insan da bulduk. Selamünaleyküm domuzcuklar.
Burada bir tane daha bulduk ağaç. Sol tarafta da var. Siz gördünüz mü? Evet. Yine çıktı. Bu videoyu en fazla on dakika yaparım. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Bu arada fazla uzun sevmiyorum. Ee, siz bu videoyu şu an cumartesi ya bu akşam izlerseniz, yok yok. Büyük ihtimalle ben bu akşamdan başlatacağım için siz bu videoyu pazar günü veya pazartesi günü izliyor olacaksınız. Pazar günü veya pazartesi günü ee, tabii o zaman ben de video çekmiş olacağım. Arkadaşlar e, bu videodan sonra hemen bir duyuru videosu gelecek. Bu videoda söylemek istemiyorum. O videoda söylemek istiyorum. Hatta duyuru videosunu belki bu videoda önce de yap yapma şansım var. Kızmayın bana yani. O hale hiç kesmek istemiyorum. Evet. Şimdi bu videoda büyük ihtimalle evimizin bir tabanına giriş yaparız. Evet, bitti zaten o yiyeceklerde. Ama gene bol olmasa da yiyeceğimiz var. Tavşan bulduk. bir dokuz değil arkadaşlar. Zaten e, vuruşlarını falan görmüşsünüzdür. Tavşandan et çıktı mı? Bu ne? Çiğ tavuk. I T. Tavşan eti. Hop. Selamlar. Bizden büyük bir şey çıkmıyordu. Oo, şeker kamışçıkları. Kamışçıkları, evet. Şurada daha fazla. Evet. Niye kastı? Ee, büyük ihtimalle video dışı da kasmıyor. Büyük ihtimalle videodan dolayı kasmış olabilir. F, ay. F P S çok düşük geliyor sanki bana ya. Daha fazlaydı. Neyse, on sekiz tane şeker kamışı eğer buralara doğru şey yaparsak aklımızda bulunsun. Burada bayağı, ooo. Burada e, bayağı bir şeker kamışı var ya. Evet, akşam da oluyor. Şurada gün batımı var. Şunları kestik mi? Şimdilik bir yer altına ev yapmayı düşünüyorum. Ya hatta şimdilik şuraya küçük bir kulübe yapalım arkadaşlar. Kulübe adı üstünde bakın. Büyük bir şey değil. Dört duvar arasında bir kulübe.
Kafamızın sığacağı kadar. Artık maalesef şunları koyuyorum arkadaşlar. Sizden çok özür diliyorum. Ee, büyük ihtimalle ben bu evi video dışı yaparım. Size canınız sıkılmaz hem. Evet, geldi bir şeyler gibi. Böyle kırıyoruz. Seni birazdan kırıyoruz. Evet, çok küçük oldu. Hadi böyle kalsın. Kapıya mapıya gerek yok. Şuraya bir tane crafting table koyalım. Ee, yatağımızı yapalım. Yatağımızı da şöyle crafting table'ın yanına şöyle koyalım. Kapımızı da kapatalım. Açlık var zaten arkadaşlar. Artık bunu yemek zorundayım. Şöyle en sırada uyuyalım. Arkadaşlar burada videomuzu burada bitirelim. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Hoşçakalın arkadaşlar. Bu serinin devamını istiyorsanız da like atın. Ve görüşürüz. Bay bay.